kırk üçüncü bölüm, kırk üçüncü bölüm Hazarlar. Türk Hazar İmparatorluğu, Türk Hazar Hanlığı. Kardeşlerim, karındaşlarım, günlerim. Esenlikler, esen bolsun, esen hu. Hepinize saygılarımı sunarım. İmtiyazlı insanlar, imtiyazlı insanlar. Hep yazarız bir kenara. İmtiyazlı insanlar. Hep söyleriz ya. Hep söyleriz, Türk Turan tarihi bilmek, imtiyazlı olmak demektir arkadaşlar. Geçmişi, bugünü, geleceği bilirsiniz. Sezinlersiniz. Çünkü tarih hep tekerrürden ibarettir. Tekerrürden ibarettir. Tarih içinde birçok olay, birçok olay tekrar tekrar eder. Yalnız çağına göre, zamanına göre şekil değiştirir yani. Şekil değiştirir. Aslında her şey aynıdır. Bir şeyin devamıdır arkadaşlar. Bütün olaylar şekillenir. Dedik ya, şekillenir. Kardeşlerim, insanlarımız gerçekten bizim bu Hazar tarihini susamışlar ya. Gerçekten bu gizemli Hazar tarihini susamışlar ya. Hep söylediler ya. Hep söylüyorlar. Hocam ya inanılmaz bilgiler çıkıyor. İnanılmaz bilgiler çıkıyor. Biz bu Hazar tarihi hiçbir şey, Hazar hakkında, Hazar tarihi hakkında hiçbir şey bilmiyormuşuz. Kimisi diyor boş yaşamışız diyor. Gerçekten boş yaşamışız diyor. Bu zamana kadar diyor. Hazarlar bilmemek diyor. Hazarlar bilmemek aslında diyor bizim için çok büyük bir kayıp diyor. Geçen zamanda hatta e, belli yaşta insanlar var arkadaşlar, üniversite okumuşlar, tarih bölümünü okumuşlar. Onlar da bile, onlar da bile maalesef e, özellikle arkadaşlar söylemiyorum, Müslüman Türk dünyasındaki Türkler arasında aynı zamanda Hristiyanlıkta olan Türkler arasında hep durum aynı. Aynı. Gizlenmiş yani. Özet, özellikle gizlenmiş bu Hazar tarihi. Yani Türk Hazar İmparatorluğu her zaman gizlenmiş arkadaşlar ya. Yani içine e, inanılmaz gizemler var arkadaşlar ya. Yani asıl bütün dinlerin yani dinlerin oturduğu yerdir Hazar İmparatorluğu arkadaşlar. Değil mi? Yahudilik dininin, Hristiyanlık dininin, Müslümanlık dininin tam oturduğu zamandır Hazarlar. Hatta buna da Hazar Hanı Obeyda müsaade, e, müsaade etmiştir. Müsaade etmiştir bütün dinlere arkadaşlar. Bütün dinlere. Ve Türk dünyamız, Türk dünyamız işte bu dinlere dağılmıştır hepsi. Hepsi, hepsi. Hepsi. Onun için ondan sonra ama e, dedim işte e, maalesef e, hep saklanmış yani. Hep saklanmış. Tabii. O zaman bilginler arkadaşlar, e, bilginleri yazmışlar. İdeal soran insanlar gerçekten yazmışlar. Çok da insan yazmış gerçekleri yani. Ama belli bir zümre, belli bir zümre bu tarihin öğrenilmesini istememiş Hazar, Hazar tarihini yani. Çünkü dedim, Hazar dediğin zaman arkadaşlar bütün dünyayı kaplıyor ya. Bütün dünyayı kaplıyor arkadaşlar.
İşte araştırmalarımız, bu arşivlerden çıkan belgeler, ana kaynaklar, orijinal kaynaklar bize neyin ne olduğunu teker teker hepsini meydana çıkartmış oldu. Meydana çıkartmış oldu. Biz de mutluyuz yani arkadaşlar. Değil mi? Çok yorucu oluyor bazen. Gerçekten çok yorucu oluyor. Bir de inanılmaz mesela, inanılmaz daha, daha değişik bilgiler var yani. Her kitapta ya. Ben kitaplardan, e, kitaplardan kısa kısa alıp geçtim yani. Kısa kısa Hazarların Türk olduğunu yani. Türk Hazar İmparatorluğu'nun özünün, mayasının özbeöz Türk oldu. Ama içinde değil mi kitaplar, her kitabın içinde başka başka e, şeyler de var arkadaşlar. Başka bilgiler de var. Çünkü kitapların bazıları üç yüz bölüm, şey, söyleyeyim, dört yüz sayfa, beş yüz sayfa, altı yüz sayfa, bin iki yüz sayfa, iki bin sayfa kadar kitaplar var arkadaşlar ya. Fransızca ve Latince yazılmış kitaplar var ya. İngilizce yazılmış kitaplar var. Neyse, devam ederiz. kırk üçüncü bölümdeki kitabımızı okuyalım. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Kaynakça, kitabın kaynakçası benim. Cengiz Altın. Cengiz Altın. Bulan benim, araştıran benim, bulan benim, Türkçe çeviren benim, anlatan benim ve dünyadaki tek Türk'üm arkadaşlar. Tek Türk. Unutmayın. Unutmayın. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu kitabımızın ismi, bu kitabımızın ismi Rusya'nın Tarihi. Rusya'nın Tarihi. Bu kitabın basılı tarihte bin dokuz yüz bir yılında basılmış. bin dokuz yüz bir yılında. Rusya'nın Tarihi. Rusya'nın Tarihi. Sarmatlar Amazonlu İskitlerden gelirler. Sarmatlar Amazonlu İskitlerden gelirler. Budin e, ve Galonlar Budin ve Galonlar Helenize olmuşlardır. Budin ve Galonlar Helenize olmuşlardır. Bunlar bunlar Tsagetler yani Masagetlerdir. Yani Masagetlerdir. Bunlar avcılıkla geçinenlerdi. Bunlar avcılıkla geçinirlerdi. Ve bütün halklar ve bu bütün halklar bu halklar Batı Avrupa'ya göç etmişlerdir. Batı Avrupa'ya göç etmişlerdir. Bunlar daha sonra daha sonra Cermen olmuşlardır. Cermen olmuşlardır. Gotik olmuşlardır ve değişik isimler almışlardır. Değişik isimler almışlardır. Sarmatlar, Sarmatlar Amazonlu İskitlerden gelirler. Amazonlu İskitlerden gelirler. Arkadaşlar ben anlattım. Turan Amerikalılar anlatmıştır. Öz öz. Turanlı Amerikalılar. Amazon'dan anlattım adı ben. Ana kaynakta anlatmıştım.
Sarmatlar Amazonlu İskitlerden, İskitlerden gelirler. Budin e, Galonlar Helenize olmuşlardır. Bunlar Tsagetler yani Masagetlerdir. Bunlar avcılıkla geçinilen, e, geçinirlerdi. Ve bütün halklar Batı Avrupa'ya göç etmişlerdir. Bunlar daha sonra Cermen olmuşlardır. Gotik olmuşlardır ve değişik isimler almışlardır. Doğu Avrupa'da, Doğu Avrupa'da bu isimler Litvanya, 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 Slav, Finli olmuşlardır. Slav, Finli olmuşlardır. Aynı zaman aynı zamanda çok sayıda çok sayıdaki Türk boyları, Türk boyları e, Andropajes ve Sarmatlar, Andro, Andropajes ve Sarmatlar ismi ismi Rus dilinde Rus dilinde Isedons, Isedons, Vogul, Vogul, Ari, Ari Maspes, Ari Maspes, Votiyak, Votiyak, Argipyenler, Argipyenler, Erzes, Erzes, Ziryanisler, Ziryanisler, Masagetler, Başkırlar, Başkırlar, e, Grifonlar, Grifonlar, hepsi bunların hepsi Tatardırlar, Tatardırlar. Agatsiler büyük bir, çok büyük bir olasılıkla hepsi, bunların hepsi de Türk Hazarlılardır. Türk Hazarlılardır. Slav, Finli olmuşlardır. Aynı zamanda çok sayıdaki Türk boyları Andropojes, Andropajes ve Sarmatlar ismi olmuştur. Rus dilinde Isedons, Vogul, bu isimler Rus dilinde. Isedons, Vogul, Arimaspes, Votiyak, Argipyenler, Argipyenler, Erzes, Ziryanes, Masagetler, Başkırlar, Grifonlar, Grifonlar, bunların hepsi Tatardırlar. Tatardırlar. Agatsiler, Agatsiler de çok büyük bir olasılıkla Türk Hazarlılardır. Türk Hazarlılardır. Rusya'nın tarihi arkadaşlar bin dokuz yüz bir. Rusya'nın tarihi bin dokuz yüz bir. Orijinal kaynaktır. Kim kimmiş dedik ya. Kim kimmiş? Rusya kimmiş ya? Rusya kimmiş? Hepsi öz itibariyle Türk Turan'dır. Türk Turan'dır. Gelecek yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın. Yüreğimdeyiz. Hoşça kalın.